Oynamadın mı?
Metin Ali nasıl gidiyor?
Hayır sen oynamadın mı diyorum.
Hayır.
Allah.
Arkadaşlar biraz önce Yunus Emre beni yendiği için Metin Ali öcümü alacak inşallah.
Ben de.
Meto sana güveniyorum anneciğim.
Ben kendime.
Umarım ikimiz de yenilmeyiz Yunus Emre'ye. Hadi.
Aklımdaki taktik işe yarasın.
Meto var ya, onu yenersen dile benden ne dilersen.
Bir de bu daha beter. Yenili ve yanlış bir hamle yapıyor ya, ağlamaya başlıyor. <laughs>
Hayır Metin Ali, ağlamak yok, sana güveniyorum.
Aa.
Güçlü olacaksın. Hadi Meto.
Ah beni. Hadi dur. Bir dakika.
Evet. Evet, evet, evet. Hadi Meto.
Ama bu alamaz. Bu alamaz.
Emre bir çek, e, göremiyorum şu elinden. Heh, tamam.
Oyna artık oğlum, oyna. Ha gerçi sen oynadıydın doğru. Ee,
Hadi.
sen çok zekisin he.
Hadi Metin. Hadi öcümüzü alacaksın.
Hadi.
Sana güveniyorum.
Ne yaptın lan? Koy onu.
Sana.
Ya.
Metin düzgün oyna.
Hadi.
Annem yine hileye başladın sen.
Ya hadi hızlı mısın?
Hayır, hile yok. Hile yok, hile yok.
Sen çok zekisin he.
Sana güveniyorum. Biz Yunus Emre'yi yeneceğiz.
Dur.
Tamam mı?
Ee, oraya alırsam ben her türlü yiyorum.
Haydi Meto.
Şimdi.
Hadi hakkımı al şundan.
Hadi.
E tamam, ben bunu buraya oynarım.
Emre yenil ya Metin Ali'ye. Hadi hadi. Oh.
Oo.
Evet şöyle bakıyorum neler oluyor.
Ee,
Kim nereye gidiyor.
ne yapalım? E, şunu bir şuraya oynayalım.
Haydi.
Ben sen kendine güvensin.
Sana güveniyorum Metin Ali. Saçmalama, güveneceksin kendine.
<laughs> Yunus abisiyle bir v bir atıyor.
Oğlum sen beni umutlandırdın ya anne onu yeneceğim diye. Hadi.
Ya her şeyden kapattınız, bir şey yapamıyorum. Şunu
Kapattı, kilitledi mi seni her yere? Hadi Meto, hadi sana güveniyorum.
bir dakika. Tık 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 tık.
Tak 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 bitti.
Hareket ettirecek bir sürü hamlem var.
Emre kaçacak hiçbir yerin yok. Seni yenecek.
Tabii tabii.
Seni yeneceksin.
Şimdiden bile pes etti. <laughs>
Seni yenecek. Hadi Meto.
Oh man.
Haydi hadi.
Ee, öyle ha.
Evet şu anda nasıl gidiyor? Süper. Hadi Meto hamleni yap.
Nasıl yapayım? <laughs>
Nasıl yapacağım mı?
Rock yapacağım şimdi.
Böyle yapsam. Aa, bunu hiç oynatmadım, evet.
Haydi bak.
Nasıl oynatmadım burada? Buradaydı.
Ben tam burada mı?
Bir de beni kandırmaya çalışıyor ya.
Oh, vallahi o normal seni yenemez bence ancak <laughs> hile yaparak. Hile Meto kazanmak için her yol mübahtır.
Oo, bir dakika.
Hadi bakalım. Sana güveniyorum.
<laughs>
Böyle yapabiliyor muyum?
Sana güveniyorum.
Aha.
Kendime güvenmiyorum.
Okay.
Kendine güveneceksin. Sana güveniyorum hadi. Hakkımızı alacaksın Yunus Emre'den.
Bir dakika. Tık tık buraya, tık tık
Dık dık.
Dık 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 dık.
buraya.
Hadi dık dıkla biz bakalım ne kadar gideceğiz dık dıklarla.
<laughs> Surları savunacağım ben.
Buraya oynayayım.
Hadi.
Şöyle bir rock yapalım.
Of, ne yaptın?
Rock yaptım.
E ben ay öyle bir şey bilmiyorum. Öyle daha sonra bana öğrettiğinde şey yaparsın. Öyle bir şey yok şu an.
Evet bilmiyorsa hayır.
Tamam.
Bilmediğimiz şeyleri yapmayacaksın.
Bilmediğim bir şey.
Tamam.
Belki yanlış.
Belki yanlış. Belki hile yapıyorsun bizim bilmediğimiz şeyleri değil mi Metin Ali?
Tüh.
Biz bilmiyoruz çünkü ben hiç anlamıyorum.
Tüh yakalandı. <laughs>
Ben hiç anlamıyorum mesela. Hadi.
Ne yapalım, ne yapalım?
Of hadi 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 hadi.
Aa, abo.
Oh.
Aa, tutamadım.
O birazdan gidecek bence, çok düştüğü için. Bence kaybedeceksin.
Yok.
Niye yok?
Taşın kaydı oğlum.
Hadi Meto, hadi yap hamleni. Süpersin. Hadi. Hadi Meto.
Öyle gitmiyor Metin.
Metin oldu mu her şekilde gider.
Oynadım.
Metin'in atı atlar zıplar uçar. on iki Pegasus uçuyor. Uçan at.
Oynadım.
Oynadın mı? Görmedim ben hamleyi.
Buradan buraya.
Aa, tamam.
Ha tamam. Hadi bakalım. Hadi Yunus Emre.
Hı,
Hadi. Gitti Meto. Meto gitti. Meto sen de birkaç tane taş ye bari. Benden beter olmayasın. Öyle bir gazla geldin anne hakkını alacağım, anne onu yeneceğim diye. Bir şey değil, benden beter olacaksın şimdi.
buraya mı?
Hadi. Hadi.
Bence ata at güzel anlaşma.
Ta at.
Bir, evet yani biliyor.
Meto bir de onu yeniyormuşsun yanlışlıkla.
Ha tamam.
Hadi Meto.
Aa, ata <laughs> verdim. Ağlayacağım şu an.
Ata fil verdi.
Ay ne ata vezir verdim.
Hadi.
Aa.
Buraya oynasam mı?
Meto süpersin.
Oğlum göstereceğim ben sana, sen bekle.
Meto yanlışlıkla bir de kazanıyormuşsun.
İnşallah.
Hadi.
Sen bekle oğlum. Veziri kaybetmem hiçbir şey değiştirmez.
Ben bilmiyorum. Ne oldu şimdi? Hadi Metin. Hadi.
Ee, hadi. Oğlum o, o kaleyi alacağım. O kalenin kaçarı yok.
Oğlum o da alsın sanki, ne olmuş? Hadi.
Abi.
Bir dakika, buraya oynasam.
Ata vezir verdim, onun ucusunu alacağım.
Attım. Attım.
Hangisini attı ben görmedim. Ha tamam. Haydi. Hadi Yunus Emre.
Bir de yere.
Evet arkadaşlar. Kim kimi yenecek? İnşallah Metin Ali Yunus Emre yenecek ama hiç öyle görünmüyor.
Hmm.
Görünüyor mu? Yanlış.
<laughs>
Görünüyor mu Metin Ali? Metin Ali şu anda düşünüyor. Harika bir şekilde taktiklerle şu anda. Hadi Meto.
Onun önünü kapatmış olurum. Ne yaparsın?
O oraya oynasam. Oo güzel. Güzel. Ama sadece
Haydi bakalım Yunus Emre.
Bunu verdi.
Nasıl gidiyor? Olacak olacak.
hayır.
Bir şey demek ister misin?
Lütfen. Güleni döverim. Güleni döverim.
Bir dakika.
Ah. Ah.
Dur dur dur. Hadi Metin sana.
Ah.
Hayır gülme. Gülme kardeşine. Gülme.
Kesin şahmat bir şey yapacağım.
Oh godness.
<laughs>
<laughs> Vay, ben bunu yedim.
Bir şey diyeceğim. Abi bu buradaydı. Ben yarım saattir bunu bekliyorum.
Tamam, orada kalsın. Tamam.
Hadi yap. Kurban olayım çocuğu üzmeyin. Ne, hangi taşı istiyorsa al ver.
E tamam. Ne yapıyorsun?
Hadi.
Oynamadım.
Hadi.
Oğlum oynadın ya en son. Ben de daha bir şey yapmadım.
Ha tamam.
Evet, onu senden sonra daha oynamadı ki o. Hadi.
Tamam.
Oyna bak.
Yeter ki şu kale gitsin. Benimki de gidecek biliyorum.
E yedim. Tamam.
Hadi git tamam. Ha ben piyon zannettim.
<laughs> Canım oğlum ya, canım oğlum.
Tamam sen de.
Dur. Nerede lan? Ha.
Bu buradaydı.
Buradaydı. Bak böyleydi hatta ben böyle yaptım.
Metin o buradaydı.
Buradaydı. Vallahi buradaydı.
Hatta vezirin yanındaydı, buradaydı.
Hayır vallahi buradaydı. Yemin ederim ki buradaydı.
Anne Metin ağlayıp ağlayıp duruyor.
Anne abi de ikide bir.
Oğlum vezirle yan yana değil miydi bunlar?
Değildi.
Hatta bu buradaydı.
Hayır.
Aa illa kayıtlarımı gösterelim Metin.
Abi baş.
Devam et.
Buradaydı.
Devam, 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 devam.
Değildi.
Hadi.
Hem ağlıyor hem yalan söylüyor.
Hadi üf, bir şey yapmayın ya.
Tamam.
Şike yapmayın.
Ağlayacaksan oynama.
Çok şike oluyor.
Bak dördüncü hilesi. Tamam devam et.
Ya ağlayacaksan oynama.
Metin dört oldu. Ha, ha o ağlayacaksa oynamayalım.
Ağlayacaksan oynama. Hadi başla.
Tamam ki.
Beşinci. Oğlum üçte mat olmuyor muydu?
O hata sayısı. Metin hile kısıtlaması yok.
Metin?
<laughs>
<laughs> Hadi. Aa, dur. Bir dakika pardon.
Üçüncü hata Metincim.
Hadi Metin. Hadi Metin.
<laughs> E üçüncü hatanı da yaptın.
Yok ya.
Metin Ali gitti gidiyor.
Şah.
Haydi bakalım.
Şimdi geliyorum sana, beklesin.
Son hamleyi bekliyoruz Yunus Emre'den.
Yok onu oraya oynamam. Buradan buraya oynayabiliyor muyum?
Son hamle, son hamle.
Tabii ki de hayır.
Niye?
Hadi son hamle gelsin Yunus Emre.
Oyna.
Oynayacağım.
Buradaydı bir kere.
Haydi bakalım.
Lan vallahi buradaydı.
Evet. Sona geliyoruz.
Altıncı hile devam et.
Haydi bakalım.
Şah.
Bak. Ne şahı?
Gerçi şahta değil lan, ben de şey değil.
<laughs> Ne şahı. Kendinize gelin. Ne şahı ya?
Hop.
Haydi. Olacak olacak. Sana güveniyorum Meto.
Geliyorum, o beklesin.
Ya bir dakika buradaydı.
Hadi. Hadi.
Evet evet az kaldı.
E burada. Al yedim. Al sen de onu ye.
Metin buradaydı.
Bak senin için güzel bir şey.
Metin'in taşları uçuyor, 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 taşlar uçuyor.
<laughs>
Buradaydı Metin'cim. Ver piyonumu.
Evet, son hamleler Yunus Emre.
Metin senin film buradaydı.
Haydi.
E of. Buradaydı. Al yedim bitti.
E tamam, yine şahın kalıyor. Kaybediyor.
Tamam kaybettim.
E.
The end.
E. ikide sıfır.
Benim için sıkıntı yok.
Metin, nasıl da umutlandırdın beni.
Zorlamadım. Hayır. Hayatımda.
Aa, zor, evet yani zorlamaydı ha.
Ya bir daha gel.
Hayır yine zorlayamadı.
Bir daha gelir mi?
Al, bak.
Hayır daha yok.
altı hile üç büyük hata. Bak.
Sen gelsene.
Ha ben geleyim, ha ben geleyim. Hadi ben gidiyorum, ben uğraşmayacağım artık.
Ugad'ın fili bir, bir kare arkaya götüren bir sence.